Şimdi türevin geometrik yorumu ikiye geçiyoruz arkadaşlar. Denklem olarak verilen fonksiyon teğet olan doğrunun eğimi ve denklemi. Şimdi bir fonksiyonun bir noktasındaki türevi fonksiyonun o noktadaki teğetinin eğimine eşit olduğunu zaten en baştan beri söylüyoruz. Mesela y eşittir fx eğrisine A noktasından çizilen teğet doğrusunun eğimi M T olmak üzere aynı zamanda A noktasındaki türeve eşittir arkadaşlar ve teğetin denkleminin y eksi f a eşittir f türev a çarpı x eksi a olduğunu biliyoruz. Zaten bu f türev a yerine teğetin eğimi de yazılabilir. Eğriye A noktasına teğet olan doğrunun denklemi eğrinin türevi değildir arkadaşlar. Şimdi analitik geometride eğimin bulunuş yöntemlerini önceden öğrenmiştik. Y eşittir fx eğrisine A noktasından teğet olan doğrunun eğimi türev yardımıyla da bulunabilir. Teğet doğrusunun eğimi f türev a şeklinde, yani ne yaparız? Türevi eğimi olduğu için türevden yola çıkarak eğimi de bulabiliriz. Buradan bir noktası ve eğimi bilinen doğrunun denklemini y eksi f a eşittir f türev a çarpı x eksi a ile bulabiliriz dedik arkadaşlar. Örneğin ax artı by artı c eşittir sıfır doğrusunun eğimini bulurken y'yi yalnız bıraktığımızda x'in katsayısı istiyoruz. O zaman y'yi yalnız bıraktığımızda şunları diğer tarafa attım. O zaman by eşittir eksi ax eksi c oldu. B hala yalnız değil. Her tarafı y hala yalnız değil. Her tarafı b'ye böldük. Bakın y buradan şu x'in katsayısı yani eksi a bölü b'ye eşit olacak diyoruz arkadaşlar. İlk sorumuza bakalım. Fx eşittir x küp eksi x artı bir fonksiyonuna x eşittir iki noktasına çizilen teğetin eğimi ve denklemini yazınız demiş. Şimdi teğetin eğimi nedir dedik arkadaşlar? Aynı zamanda bu fonksiyonun türevinin o noktadaki türevidir dedik. Yani o fonksiyonun o noktadaki türe, türevi. E o zaman biz bize verilen fonksiyonun türevini alırsak eğer üst başa üssü bir azalttım. Üst başa zaten burada üst bir olduğu için direkt katsayıyı yazabilirim. Şimdi burada x gördüğümüz yere iki yazacağız. Bu durumda üç çarpı ikinin karesi eksi bir diyorum ve buradan on bir olarak e, türevi aynı zamanda teğetin eğimini bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Peki teğet üzerindeki ya bu noktada teğet olduğu için noktamız bu olsun mesela A noktası olsun. ikiye f iki olacak, doğru mu bu görüntü kümesi de? Peki arkadaşlar f ikiyi nasıl bulacağız? Hemen x gördüğümüz yere şu fonksiyonda iki yazacağız. ikinin üçüncü kuvveti eksi iki artı birden arkadaşlar yedi gelecek. Dolayısıyla artık burası ikiye yedi noktası olmuş oldu. O zaman bu teğetin denklemini yazarken şöyle yazacağız. Y eksi f a yani yedi eşittir. Eğim yani f türev iki olan on bir çarpı x eksi iki diyeceğiz arkadaşlar. Burayı da düzenleyelim. Y eksi yedi buradan on bir x eksi yirmi iki olmuş oldu. Bu eksiyi de yediyi de diğer tarafa atarsak on bir x eksi on beş olarak y'yi elde etmiş oluruz. Diğer örneğimize bakalım. Bu sefer de demiş ki Fx eşittir x kare artı iki x eksi bir eğrisine üzerindeki bir noktadan çizilen teğetin eğimi altı. O zaman teğetin denklemi nedir diye soruyor. Şimdi teğetin eğiminin altı olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Farz edelim ki noktamız A B olsun. Hemen şöyle yazalım. Fonksiyon, bu eğrimizin, yani bu teğetin herhangi bir noktası A B olsun. A B noktasından çizilen bu teğetin eğimi altı olsun arkadaşlar. Dolayısıyla f türev x'te biz x gördüğümüz yere a yazdığımızda demek ki sonucumuz ne çıkıyormuş? altı çıkıyormuş. F türev x nasıl bulunur? iki x artı iki ile bulunur arkadaşlar. Burada x gördüğümüz yere a yazarsak eğer f türev a iki a artı ikinin kaça eşit olduğunu söyledik. iki artı iki demek ki altıya eşitmiş. Bu durumda arkadaşlar iki a dörttür. A ise kaç gelir? A'yı ise buradan arkadaşlar kaç, kaç olarak bulmuş oluruz? iki olarak bulmuş oluruz. Peki şimdi devam ediyorum. A iki ise arkadaşlar B kaç? Bunu da x noktasında yerine yazarak bulacağız. Çünkü bu nokta üzerinde, yani bu denklemi sağlayacak. Eğrinin denklemini sağlayacak. E buradan dört eksi dört eksi birden arkadaşlar kaç gelir? Eksi bir gelir. Pardon, şurası arkadaşlar ikinin karesi dört. Ee, şurası artı olacak. Aynı şekilde artı dört olacak. Eksi birden burası kaç gelmiş oldu arkadaşlar? Artı yedi gelmiş oldu. Şimdi devam ediyorum. Bu durumda e, bu teğetin denklemini yazarken y eksi yedi eşittir. Eğim yani türev altı çarpı x eksi ikidir diyeceğiz. Düzenleyelim. Y eksi yedi eşittir altı x eksi on iki gelmiş oldu. Buradan da arkadaşlar eksi yediyi diğer tarafa atarsak altı x eksi beş olarak doğru cevabımızı bulmuş oluruz. Geldik hemen üçüncü örneğimize arkadaşlar. Şimdi bu sefer de demiş ki bakın dikkat edelim. Y eşittir gx eğrisine x eşittir eksi bir apsisli noktasından çizilen teğetin eğimi üçtür. Buna göre fx eşittir g üç x eksi bir artı x kare şeklinde tanımlı fonksiyonun grafiği üzerindeki x eşittir sıfır apsisli noktadan çizilen teğetin eğimi kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın bu eğriye eksi bir apsis noktadan çizilen teğetin eğimi üçmüş. O zaman g türev eksi bir üçe eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Soru benden ne istiyor peki? F türev sıfır istiyor. F türev sıfır isteniyor. O halde bize verilen şu ifadenin arkadaşlar türevini alalım. F türev x eşittir. Bakın ne yapıyoruz? Şu fonksiyonumuzun türevini alıyorum. G türev üç x eksi bir. Daha sonra içinin türevini alıyoruz. Çarpı üç. Daha sonra arkadaşlar artı şu ifadenin türevini alıyorum. iki x diyorum. Şimdi burada biz eğer x yerine arkadaşlar sıfır yazarsak, bakın x yerine sıfır yazarsak f türev sıfır eşittir. Burada ne yazıyoruz? X yerine sıfır yazıyoruz. G türev eksi bir çarpı üç artı sıfır gelecek. E ben zaten g türev sıfırın arkadaşlar bakın e, g türev eksi birin üç olduğunu biliyorum. üç çarpı üç artı sıfırdan da doğru cevabımız dokuz olarak bulmuş oluruz. Soruda zaten bizden f türev sıfır istiyordu. Geldik diğer sorumuza. Verilen eğrinin x eşittir iki apsis noktasından çizilen teğetin x eksenini kestiği noktanın apsisi nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım. Şimdi öncelikle f türev ikiyi yazıyorum.
F türev iki, f türev iki aynı zamanda ne eşit olacaktı? Teğetin eğimine eşit olacak arkadaşlar. Öyle değil mi? Peki biz şimdi burada türevi bir bulalım. Nasıl buluyorum? Önce payın türevini alıyorum. bir çarpı paydayı olduğu gibi yazdım. Eksi paydanın türevini aldım. Payı olduğu gibi yazdım. Ve son olarak arkadaşlar paydanın karesini aldık. Buradan şimdi f türev ikiyi yerine yazalım. F türev iki o zaman bir çarpı iki eksi birden bir eksi. Şuraya iki yazdım. iki artı iki dörttür. dört çarpı eksi bir eksi dört yapar. iki yazdım. iki eksi bir birdir. birin karesi bir yapar. Yani burası eksi üç geldi arkadaşlar. Dolayısıyla bu eksi üç aynı zamanda nedir? Teğetin eğimine eşittir. Teğet üzerindeki nokta o zaman ne olmuş oldu? ikiye f iki olmuş oldu arkadaşlar. Peki biz buraya bakacak olursak ikiyi zaten yazdığımızda, ikiyi burada yerine yazdığımızda arkadaşlar f iki kaç gelir? dört bölü birden dört gelir. Yani ikiye dört noktası olarak bulunmuş oldu. O zaman teğetin denklemi y eksi f iki yani y eksi dört eşittir eğim çarpı x eksi ikidir diyeceğiz arkadaşlar. Bu durumda y eşittir eksi üç x, şurası artı altı yapar. Şu eksi dördü de diğer tarafa artı dört olarak atarız ve y'yi buradan eksi üç x artı on olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Soru ne istiyor bizden? Teğetin x eksenini kestiği noktanın apsisini istiyor arkadaşlar. X eksenini kestiği nokta ne demek? Y'nin sıfır olması demek. E, o zaman y'ye sıfır verirsek biz sıfır eşittir eksi üç x artı on olmuş oldu. Eksi üç x de diğer tarafa attık. üç x eşittir on oldu. Her tarafı da üçe bölersek arkadaşlar x'i buradan on bölü üç olarak bulmuş oluruz.